Evet, herkese merhabalar. Daha önce hiç yapmadığım bir video konsepti ile karşınızdayım. Daha geçenlerde biliyorsunuz Mad Max'in ilk izlenimini çektim PlayStation dörtten. Ee, ve insanlardan genel olarak aldığım bir tepki vardı. O da şuydu. Abi bilgisayar versiyonunu bir gör, çok beğeneceksin falan diye. Sanki PlayStation dört versiyonunu sevmemişim gibi ki aslında yani bir iki F P S düşüşü haricinde oldukça iyi olduğunu söylemiştim. Grafik anlamda çok süper olmasa da. İnsanlar bilgisayardaki halini bir gör, bayılacaksın falan filan dediler. E, hatta İstinye Park'taki M S I etkinliğinde bile bunu söylediler. Lan dedim Allah Allah, nasıl bir oyun acaba, ve gittim aldım. Ve şu anda sol tarafta bilgisayar versiyonu, sağ tarafta PlayStation dört versiyonu izliyorsunuz. Gerçekten arada ne kadar bir fark olduğunu hep birlikte görelim, öğrenelim diye. Ki açık konuşmak gerekirse e, renkler şu anda biliyorsunuz, yani görebiliyorsunuzdur, bilgisayar versiyonunda çok daha koyu. Ama bunun sebebi muhtemelen ben PlayStation dört versiyonunu giriş sırasında birazcık e, brightness'ı birazcık fazla açtım. Aydınlığı gerçekten hani dibine kadar vurdurdum. Yani şu anda en büyük fark o. F P S'i saymazsak tabii ki. Yani F P S'i ya elbette ki PlayStation dörtte zaten otuz F P S olacağını biliyorduk. Şu an görebiliyorsunuz. Cutscene'de çok belli olmuyordu ama oyun içinde hani, e, karşılaştırmalı olarak gördüğünüz zaman PlayStation dört versiyonu her ne kadar sabit otuz F P S olsa da altmışın yanına koyduğunuz zaman gerçekten kasıyor gibi gözüküyor, evet. Ve pek çok insandan benim de aldığım yorum oydu aslında. Neden bilmiyorum, bu sefer videonun renderı sırasında mı bir sıkıntı çıktı ama insanlar videomun çok ciddi anlamda kastığını söylediler. Yani hani oyunu on F P S'e düşüyor falan filan dediler. Sonra Ask F M'den bir arkadaş dedi ki abi yedi yüz yirmi p'ye ve altmış F P S'e alınca çözülüyor dediler sorun. Bilmiyorum, belki render sırasında bir sıkıntı çıkmıştır ama, e, yeni Mad Max'in ilk izlenimini izlemeye niyetli olanlar varsa eğer altmış F P S izleyin. Tabii ki aynı zamanda unutmadan bu videoyu da altmış F P S izlemeniz gerekiyor farkı görebilmeniz için. Yani şu anda bu hem bir bilgisayar PlayStation dört arasındaki farkı gösteren video, hem de aynı zamanda altmış F P S ile otuz F P S arasındaki farkı gösteren video. Hala göremediğini iddia edenler varsa aradaki farkı diye, e, bu da iyi bir, e, karşılaştırma videosu olacaktır yan yana. Ama dediğim gibi yedi yüz yirmi p altmış F P S, e, çözünürlüğünü almazsanız eğer göremezsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, e, bilgisayar versiyonu bin seksen p'de çalıştırmıyorum ben şu anda oyunu. Birkaç kez denedim, en yüksek ayarlarda altmış F P S alamıyorum. E, bu bilgisayarın özelliklerini şey yazarım. Yine her zaman olduğu gibi, her M S I sponsorluğundaki videoda olduğu gibi, e, açıklama kısmına yazarım bilgisayarın özelliklerini.
E, altmış F P S alamıyorum. Yani en son halindeki gördüğüm kadarıyla grafik ayarları da oldukça kısıtlı aslında. Yani bayağı bir seçenek var ama hani şey olarak söylüyorum, setting olarak söylüyorum. Mesela high var, very high var. Ultra diye bir seçenek yok mesela. Very high benim gördüğüm kadarıyla en yüksek seçenek very high'dı. Yani en fazla o kadar yüksek çıkarılabiliyordu. Ee, bin seksen p'de very high'da çalışmıyor bu oyun. Yani çalışmıyor değil, kırk F P S falan çalışıyor. kırk F P S'e de yazık yani. Niye bilgisayarda, madem bilgisayar aldım oyunu, niye kırk F P S'te oynayayım yani hani. Ee, dokuz yüz p'ye düşürdüm. bin seksen p'den dokuz yüz p'ye düşürdüm ve altmış F P S'e sabitlendi. Arada ufak tefek düşmeler oluyor. Ama genel olarak, e, Very High'da, yani en son ayarlarda altmış F P S'te dokuz yüz p'de oynuyorum. Siz şu an o farkı göremezsiniz. Her ne kadar sağ taraftaki PlayStation dörtteki versiyon otuz F P S sabit çalışsa da, e, o videoya zaten yedi yüz yirmi p kaydedildiği için hani siz, e, bin seksen p dokuz yüz p arasındaki farkı göremiyorsunuz. Şu an iki videoyu da siz yedi yüz yirmi p'den izlemiş oluyorsunuz. Aradaki farkı en iyi şekilde görebilin diye. İkisi de aynı çözünürlükte. Ee, birkaç farklı oyun sekansını hani göstermeye çalıştım elimden geldiğince, işte araba sekansları, dövüş sekansları vesaire falan filan nasıl bir fark var diye. Ve açık ve net arkadaşlar, yani ciddi anlamda çok büyük bir fark yok. Yok yani, yani iki versiyonun arasında çok büyük bir fark yok. Ee, şu an dediğim gibi hani bilgisayar versiyonu çok daha güzel gözüküyor diyecek olan arkadaşlar, muhtemelen ben gerçekten çok abarttım. Aydınlığı birazcık fazla açtım. Ondan dolayı çok soluk gözüküyor PlayStation dördün renkleri. Ee, evet, şimdi özellikle şu dürbün, dürbünle bakma kısımlarında burada azıcık daha sanki bir, e, bilgisayar daha bir üstün gibi, hani daha geniş bir aralığı render edebiliyor gibi. PlayStation dörtle baktığımızda uzaktaki nesneler birazcık daha blurlu sanki. Emin değilim. Birazcık daha blurlu gibi gözüküyorlar sadece. Bu kısımda sırf, e, karanlıkta nasıl gözüktüğünü görün diye koydum. Hani gölgelendirmeyi vesaire falan. Anlamadığım bir şey var. PlayStation dört versiyonunda mesela cutscene'lerde bazı karakterlerin suratlarında, e, dövmeler var. Bazılarının gözlükler var. Bilgisayar versiyonunda ilk açtığımda, eğer videonun girişine baktıysanız eğer, farklılık vardı. Bir tane karakterin hani suratında gözlük olacağını mesela kafasına bandana bağlamıştı falan gibi şeyler var. Anlamadım gerçekten o N P C'leri rastgele mi spawn ediyor, hani ara videolar dahil, bilemiyorum doğrusu. Şimdi yani ben bunu hani şeyde bir kere oynadıktan sonra, bilgisayarda bir kere oynadıktan sonra tabii ki yani PlayStation dört versiyona geri dönecek değilim. PlayStation dört versiyonu bedavaya almış olmama rağmen yani gittim doksan lira para verdim Steam'den, aldım sonuçta Mad Max'i. Bilgisayarda oynayacağım. dokuz yüz p'de çatır çatır altmış F P S çalışıyor. Ve altmış F P S'te bir kere bir oyun oynadıktan sonra otuz F P S'e dönme şansım yok. Felaket şekilde kasıyor gibi gözükecek. Yani hani söylememe gerek yok. Sağ tarafta görüyorsunuz zaten. Bildiğiniz oyun ağır çekimde gibi çalışıyor. Hani bilmiyorum. Ee, yani otuz F P S aslında gözünüz alıştığı zaman rahatsız edici bir şey değil.
Ama altmış varken kim ne yapsın ki? Hele ki bu kadar uzun süre Phantom Pain oynadıktan sonra, yani Phantom Pain'e birazcık fazla zaman ayırdım son dönem. Bir altmış beş yetmiş saate kadar yakın oynamışım. Oyunu sonunda bitirdim. Ee, ondan çıkınca birazcık göz altmış F P S istiyor. Hani o oyun full altmış F P S çalışıyordu. Open World altmış F P S oyun. Ve konsollarda çok nadiren görebileceğiniz bir şey. Bilmiyorum daha önce hiçbir oyunda var mıydı? Yani PlayStation dörtte yoktu diye düşünüyorum. Open World ve altmış F P S çalışan başka bir oyun sanıyorum o ilkti. Ee, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz artık, e, bu araba kovalamacası ve savaşma kısmında PlayStation dörtte daha iyi bir performans çıkardım. Her ne kadar kontrollere daha orada alışamamış olmama rağmen, e, bilgisayarda kontrollerin nasıl olduğunu biliyordum, gene de beceremedim. Oraya buraya çarptım, birazdan göreceksiniz zaten. Şu sağdaki araba beni bayağı canımı okuyacak, çarptıracak ve hani PlayStation dörtte şimdi çok havalı bir şekilde bitirmeme rağmen bakın atlayarak bitirmişim. Orada bildiğiniz böyle düşe kalka falan saçma sapan bir şekilde bitireceğim. <laughs> Her neyse, seyrettiğiniz için teşekkürler. Aradaki farkı görün diye böyle video hazırladım. Başka bir videoda göz- görüşmek üzere. Gözükmek değil, görüşmek.